Ajansspor. Galatasaray İskoç kilidini açmak için sahada. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu ilk maçında Saint Johnstone'u konuk ediyor. Şampiyonlar Ligi'ne iki P S V yenilgisiyle eleme turunda veda eden sarı kırmızılı ekip, şansını Avrupa Ligi'nde deneyecek. Galatasaray, İskoç rakibini elemesi durumunda, play-off'da Danimarka temsilcisi Randers ile mücadele edecek. Play-off'u da geçen takım, adını gruplara yazdıracak. Aslan, S T Johnstone'a elenmesi halinde, bu sezon yürürlüğe giren Konferans Ligi'ne geçiş yapacak. Aslan bu durumda, play-off turunda Vojvodina Lask eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. S T Johnstone maçının rövanşı ise on iki Ağustos'ta İskoçya'da. Galatasaray S T Johnstone maçı hangi kanalda? Başakşehir Fatih Terim Stadı'nın ev sahipliği yapacağı Galatasaray S T Johnstone maçı, bu akşam T S I yirmi bir nokta sıfır sıfırda başlayacak. İsviçreli hakem Sandro Scher'in yöneteceği müsabaka, D Smart yetmiş yedinci Kanal Spor Smart ve D Smart Go'dan naklen yayınlanacak. Galatasaray S T Johnstone maçı ile ilgili tüm detaylar anbean haberimizde olacak. Galatasaray S T Johnstone muhtemel on birler. Galatasaray, Muslera, Boey, Luyindama, Marcão, Van Aanholt, Taylan, Aytaç, Berkan, Babel, Kerem, Mohamed. S T Johnstone, Clark, McCart, Kerr, Gordon, Devine, Davidson, Craig, McCann, Rooney, O'Halloran, Kane. Avrupa'daki iki yüz doksan birinci sınav. Galatasaray, Avrupa Kupalarında iki yüz doksan birinci kez sahne alacak. Sarı Kırmızılı takım, Avrupa Kupalarında çıktığı iki yüz doksan sınavın yüz birinden galibiyetle ayrıldı. yüz on dört karşılaşmada rakiplerine mağlup olan Aslan, yetmiş beş mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Fatih Terim'le seksen dördüncü mücadele. Fatih Terim yönetiminde Avrupa arenasında seksen üç karşılaşma oynayan sarı kırmızılı takım, otuz iki galibiyet, on yedi beraberlik ve otuz dört mağlubiyet yaşadı. Bu maçlarda yüz on iki kez fileleri havalandıran Galatasaray, kalesinde ise yüz yirmi altı gol gördü. Galatasaray'ın S T Johnstone maçı kadrosu. Kaleciler, Muslera, İsmail Çipe. Defans, Yedlin, Alpaslan Öztürk, Van Aanholt, Ömer Bayram, Emre Taşdemir, Luyindama, Marcão, Boey. Orta saha, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu, Aytaç Kara, Emre Kılınç, Arda Turan, Feghouli. Hücum, Kerem Aktürkoğlu, Babel, Falcao, Mohamed, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Sekidika, Ali Yavuz Kol, Diyan. Hürriyet. Saint Johnstone Galatasaray'a yabancı değil. Efsane ismin yıllar önce gönderdiği mektup ortaya çıktı. Teknik direktörünüz olmak istiyorum. Spor Arena Detay UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu ilk maçında Galatasaray, İskoç ekibi S T Johnstone'u konuk edecek. Kritik karşılaşma öncesi sarı kırmızılı takım tüm hazırlıklarını tamamlarken, rakip S T Johnstone'un üst düzey yöneticisi Peter Loudon, dedesi Peter Gavigan'ın çok uzun yıllar önce Galatasaray ile olan ilişkisini anlattı. Galatasaray ve Saint Johnstone arasındaki ilginç bağlantı. Peter Gavigan. Sağ kanat oyuncusu olan Peter Gavigan, bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz yılları arasında Saint Johnstone'da futbol oynadı. Emekli olduktan yıllar sonra bir gün, Sunday Post gazetesinde bir ilan gördü. Galatasaray, takıma teknik direktör arıyordu. Hemen gazetede gördüğü ilanla alakalı bir mektup gönderdi. Kasım bin dokuz yüz kırk yedi'de, Perth'teki evine bir mektup geldi. Mektupta, sizinle yapılacak herhangi bir müzakereye ön hazırlık olarak, aşağıdaki ayrıntıları bize iletmenizi rica edeceğiz, yazıyordu. Yıldız yaşınız. Yıldız evli misiniz yoksa bekar mı? Yıldız oynadığınız kulüp ve takımların adları, tüm ayrıntıları. Yıldız koçluk yaptığınız kulüp ve takımların adları, size referans verenlerin birer kopyası. Yıldız talep ettiğiniz maaş. Mektupta daha birçok detaylı soru vardı ve sonu, cevabınızı dört gözle bekliyoruz, bunun hoş ve kalıcı ilişkilerin başlangıcı olacağını umuyoruz, diye belirtilmişti. Gavigan kendisinden istenilen tüm soruların cevaplarını en ince ayrıntısına kadar cevaplarken sonunu da şöyle bitirdi: Türkiye'deki yaşam koşullarını bilmiyorum ancak vergi olmadan düşünürsek, ayda bin T L'den daha azını kabul edemeyeceğimi düşünüyorum. Elbette bu rakamı daha sonra iki taraf oturup yeniden incelemeye tabi tutmalıyız. Şu anda Saint Johnstone'da, gönüllü bir şekilde, üst düzey yönetici olarak çalışan Gavigan'ın torunu Peter Loudon bu hikayeyi yerel gazetelerden birine anlattı. Loudon, sonuç olarak Türkiye'ye gidilmemiş ama annem, dedemin hepimizin Türkiye'ye taşınması gerekebilir dediğini hatırlıyorum, dedi. Her zaman Saint Johnstone'u destekler, ben küçük bir çocukken beni maçlara götürürdü, diye de ekledi. Peter Gavigan yetmiş dokuz yaşında, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında vefat etti. Eğer hayatta olsaydı, mutlaka Saint Johnstone kulübü tarafından, onur konuğu olarak rövanş maçında ağırlanırdı. İskoçya'daki futbolu yakından takip eden editörümüz Cengiz İzmitli'den Saint Johnstone analizi. Saint Johnstone Teknik Direktörü Colum Davidson, ilk sezonunda iki kupa kazandı. Colum Davidson, ilk teknik direktörlük deneyiminde hem İskoçya Lig Kupası'nı hem de İskoçya Kupası'nı kazandı. Efsanesi olduğu takımla kazanırken dikkat çeken, Old Firm ekipleri Celtic ve Rangers haricindeki her takıma olan taktiksel üstünlükleriydi. Neydi bu taktiksel üstünlük? Euro iki bin yirmi sonrası popülaritesi artan üç beş ila iki ile oynatıyor takımı. Bu diziliş sayesinde hücum yaparken orta sahanızı kalabalık tutup rakip ceza sahası içinde çok adamla yer alabiliyorken, işin savunma kısmını da fazla adamla yapabiliyorsunuz. Sürpriz golcü, sağ bekte oynayan Shaun Rooney. Bu dizilişte beklerin önemi de malum, geçen sezon kupa yolunda, yollarında sağ kanadı emanet ettikleri Shaun Rooney sürpriz golcüydü. İskoçya Kupası'nda finaldeki golüyle kupa geldi, İskoçya Lig Kupası'nda ise çeyrek final ve sonrasını üç gol bir asistle bitirdi.
Zander Clark gününde olursa kalesinde geçit vermeyebilir. Bu dizilişte kritik adamlardan biri de kalecidir. Çok fazla pratik, ezber gerektiren bir taktik olduğu için her defo rakibi kaleciyle karşı karşıya bıraktırır ve Zander Clark bazen öyle iyi maçlar çıkardı ki, şaşırtıcıydı. Şaşırtıcıydı çünkü geçen sezon öncesine kadar sıradan bir kaleci iken geçen sezon seviyesini bir kademe daha yukarı çekti, İskoçya milli takımına da göz kırptı. Gol kurtarması yanında işi abartıp İskoçya Kupası çeyrek final maçında, yüz yirmi artı da neredeyse gol bile atıyordu. bir sıfır gerideyken son korner diye çıkıp kafayı vurdu, Chris Kane'e çarpan top ağlarla buluştu ve Clark'a asist yazıldı. Gol maçı penaltılara götürürken, penaltılarda ikide kurtarış yaptı. Rakip Rangers'tı. Üçlü savunmayı iyi ezberlemiş bir takım. Savunma üçlüsünü, Jason Kerr, Liam Gordon, Jamie McCart oluşturuyor. Yıldız Kerr kaptan. Yıldız Gordon sert. Yıldız McCart teknik. Jamie McCart, birlikte oynadıkça birbirimize alıştık ve zaman zaman kırılması güç maçlar çıkarttık. Bu taktikte bir kanadınız golü daha çok düşünürken, diğer kanadınız savunmaya daha düşkün oluyor. Normal şartlar altında Saint Johnstone'in sol kanadında Colum Booth oynar. Geçen sene Scott Tanser'de oynardı, Saint Mirren'e gitti. Booth ilk maç sakattı, Manchester United'dan kiralanan Reece Devine oynadı. Devine'in oynamasının Galatasaray için bir iyi, bir de kötü yönü var. Yıldız yıldız iyi yön, Devine hücumu Rooney'dan daha çok düşünen bir oyun ortaya koydu. Hücuma çıkarken arkasını boş bıraktığı anlar oldu. Yıldız yıldız kötü yön, gole kadar gidebiliyor. Booth deplasman kafilesinde yer aldı, İstanbul'a geldi. Orta alanda tecrübeli oyuncu çok ama en gençleri olan McCann'a dikkat. Craig Brisson, otuz dört, Liam Craig, otuz dört, Murray Davidson, otuz üç, David Wotherspoon, otuz bir gibi tecrübeli isimlerin yanında enerjisiyle dikkat çeken Ali McCann'a, yirmi bir, dikkat. Son lig maçında kazanılan penaltı ona attırıldı, kaçırdı ama denemeyi hiç bırakmaz. Ali McCann aynı zamanda Kuzey İrlanda milli takımının da direkt on bir oyuncularından. İngiltere Championship ekipleri kapıda, transfer etmek için bekliyor. Teknik direktör Colum Davidson, McCann orta alanda arı gibi çalışırken, genelde yanına bir sert, Liam Craig veya Murray Davidson, bir de teknik adam, David Wotherspoon, koyuyor. Geçen sezonun ikinci yarısında işin teknik kısmını Rangers'tan kiraladıkları Glenn Middleton'a yaptırmışlardı. Bu sene yeniden kiralayamadılar. Türkiye'ye daha önce de gelmişlerdi. iki bin on iki bölü on üç sezonunda Saint Johnstone, Eskişehirspor'la Avrupa Ligi ikinci ön eleme turunda eşleşmişti. Eskişehir'de iki sıfır kazanan Eskişehirspor, deplasmanda bir bir berabere kalıp turlamıştı. O maçlarda sol bekte, şu an teknik direktör koltuğundaki Colum Davidson oynamıştı. bir bir biten maçtaki golün asisti ondan gelmişti. O maçların esame listesinde Murray Davidson, Liam Craig'le birlikte Stevie May de yer alıyordu. May, o zaman on dokuz yaşında gelecek vadeden bir golcüydü. iki bin on üç bölü on dört sezonunda otuz yedi gol katkısı, yirmi yedi gol on asist yapıp Sheffield Wednesday transfer oldu.
Dizinden ciddi bir sakatlık geçirdiği için bir nokta beş sezon kayıplardaydı. iki bin on yedi bölü on sekizde Aberdeen ile İskoçya Premiership'e geri döndü. İki sezon kırmızı formayı giydikten sonra iki bin on dokuz bölü yirmi başında Saint Johnstone'la yeniden anlaştı. Geçen sezon on yedi gol katkısı, on gol yedi asist yaptı. Melamed'in gidişi Galatasaray için hayırlı oldu. Stevie May'in yanında, geçen sezonun ikinci bölümünde Guy Melamed gibi mükemmel bir parça daha vardı. Birbirlerini çok iyi tamamlıyorlardı. Melamed sözleşme yenilemedi, yarım sezonda on gol katkısı, yedi gol üç asist verdi ve gitti. Melamed'in yokluğunda May'in hücum partneri büyük olasılıkla Chris Kane olacaktır. Son lig maçında teknik direktör Colum Davidson, Henry O'Halloran ile başladı, son bölümde May Kane ile oynadı. Galatasaray karşısında, Ross County maçına nazaran daha sert bir orta saha ile çıkıp, üç beş ila iki yerine üç beş ila bir bir gibi oynamaları şaşırtmaz. Yani Kane, pivot forvet başlar, May ise, gezici, oynar. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.